Çok basit olarak Osman Gazi Köprüsü'nde çok kısa olarak rakamlarla izleyicilerle paylaşayım. Şimdi bakın, Türkiye'de Osman Gazi Köprüsü esasında bu üçüncü köprüden önce bitti. Türkiye'nin üçüncü köprüsü. Birincisi şu on beş Temmuz Köprüsü. bin dokuz yüz yetmiş dörtte hizmete girdi.
Evet.
Ve bugünkü değerlerle maliyeti beş yüz otuz iki milyon dolar.
Evet.
İkincisi rahmetli Demirel bin dokuz yüz yetmiş dörtte.
Birincisi.
Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nü rahmetli Özal seksen sekizde faaliyete geçti. bir milyar otuz milyon dolar bugünkü değeri, maliyeti.
Bugünkü de.
Bu Osman Gazi Köprüsü'nü yapan müteahhit, esas konsorsiyum Türk Beşli. Fakat onların taşere ettiği, yapımını bizzat üstlenen müteahhit, Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nü yapan Japon müteahhit. Osman Gazi Köprüsü'nün bütün dünyada, bütün dünyada karlı, müteahhit karlı maliyeti bir buçuk milyar lira, dolar. Zaten bir nokta dört yüz altmış milyar dolar teklif var, bir buçuk milyar dolar. Şimdi AK Parti, Sayın Erdoğan ekibi sözleşme yapıyor. Diyor ki otuz beş, bunun çok hikayesi var da onunla ilgili ayrı bir program yapmak lazım. Ben çok özet olarak İbrahim Bey biliyor. otuz beş dolar artı K D V ama yıllık da Amerikan enflasyonu kadar bir zam. Ortalama kırk iki dolar artı K D V'den otuz sekiz bin araç garanti vermiş.
Garanti.
Bak burada da sorun yok. Garantide sorun yok. Anlaşma şöyle. Diyor ki iki bin on üç yılında işe başlanır. yedi yılda biter. İşi beşe bölmüşler. İşte köprü, Orhan Gazi'ye kadar bir kısım, Bursa'ya kadar ikinci kısım, Balıkesir'e kadar, İzmir'e kadar. Ve diyor ödemeler bu köprüyle ilgili iki bin yirmiden başlar, on beş yıl iki bin otuz beşe kadar ödenir. Ben şeylerle de ilgilenmiyorum. Daha fazla olmuş hiçbir şeyle, bakın tekrar. Anlaşma iki bin on üçte başlayacak. iki bin yirmide köprü bitecek. Ve köprü bittikten sonra on beş yıl ortalama kırk iki dolardan otuz sekiz bin araç geçti geçmediğiyle de ilgilenmiyoruz. Devlet ödeyecek. Ortalama altı yüz seksen milyon dolar yılda.
Şimdi köprüyü, sözleşmede bir madde var. Diyor ki erken biterse ödeme erken başlar.
Araya sıkıştırmışlar.
Geç biterle geç başlar. Şimdi ben dedim ki bak burada izleyicimlere yaptım. Dedim ki Hasan Basri Bey bana şu binayı yapsanız. yedi yılda yapsanız. Sonra bu, bu iki bin on üçte başladı, iki bin yirmide bana teslim edeceksiniz. Sizinle bir anlaşma yaptım. Ve iki bin yirmiden itibaren ben size bir milyon, bir milyon, on beş milyon, on beş senede ödeyeceğim. Ama diyorum ki erken bitirirseniz de ben size hemen erken ödeme başlayayım diyorum. Çünkü erken başlarsam siz de finansman maliyetinden kâra geçeceksiniz. Ve bu bana taahhüt ettiğiniz binayı iki bin on altı yılında bitiriyorsunuz Hasan Basri. Diyorsunuz ki İsmail Bey, ben binayı size bu iki bin on altıda bitirdim. iki bin yirmide bitirecektim, iki bin on altıda bitireceğim.
Dört yıl önce.
dört yıl önce. Dolayısıyla olması gereken benim de size bu on beş taksiti değil mi? iki bin on altı yılından itibaren ödemeye başlamam. Yani iki bin otuz bir yılına kadar ödeyeceğim. iki bin otuz beş yılından iki bin otuz bire çekilecek değil mi? Bunu anlamıyor muyuz?
Evet.
<clears throat> Öyle değil.
on dokuz takside mi çıktı?
Öyle değil. iki bin on altıdan iki bin yirmiye kadar dört yıl için ilave ödeme var. Ve bu ne kadar biliyor musunuz Hasan Basri? Bak köprü bir milyar beş yüz milyon dolar. Bu ilave ödeme iki nokta bir milyar dolar.
Sadece orayla köprü yapılabiliyor.
Köprünün bir buçuk katı aşağı yukarı. Ve ben bunu ve ben bunu bütçe konuştum ve Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay cevap verdi. Tutanaklarda var. Dedi ki böyle bir ödeme yok. Ha dedi, böyle bir bu miktar bir ödeme var ama bunu hepsini devlet yapmadı dedi. Bir kısmını da dedi geçen vatandaş ödedi. Yani iki milyar yüz milyon dolara itiraz yok. Efendim bu iki milyar yüz milyon doların beş altı yüz milyon dolarını vatandaş ödemiş, üstünü devlet ödemiş. Ben onu sormuyorum. Beni alakadar etmiyor. Devlet ödemiş mi? Nihayetinde devletin ödediği de milletten çıkıyor. Devlet hepsi. Benim ilgilendiğim ya, sen bir sözleşme yapıyorsun. Bu iki milyar yüz milyon lira, iki milyar yüz milyon dolar. Bak iki milyar yüz milyon dolar bugünkü parayla, bugünkü parayla on yedi, on sekiz milyar T L. Şu pandemide hazineden doğrudan destek yok o kadar. Bak işsizlik fonu hariç. iki nokta bir milyar. Bak bu burada bizi izleyenler lütfen ben size de göndereyim. Konuşma bütçe şey meclisin tutanaklarında var. Fuat Oktay Bey bu iki milyar yüz milyon liraya itiraz etmiyor. Bu var diyor. Bu fazla ödeme var. Ama bu diyor hepsi diyor hazineden çıkmadı. Bir kısmını da millet verdi diyor.
Ve bu konuda biz Türkiye'de ne bir yargı, ne bir savcı, ne e, Devlet Denetleme Kurulu, ne Sayıştay. Herkes suskun oynuyor.